3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 19 Ekoyay Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Ekoyay Yayınları sayfa 19 aşağıda 50'den başlayarak 150'ye kadar onar onar sayılmıştır. Bu sayılan inceleyelim. İleriye doğru onar ritmik sayacağımız için 50'den itibaren onar artırarak elde ettiğimiz sayıları yazalım. Aşağıda 320'den başlayarak 400'e kadar onar onar sayalım. Aşağıdaki 218'den başlayarak 318'e kadar onar onar sayalım. Sıra sizde 1. Merdivenin basamakları 322'den başlanıp onar onar artırılarak 382'ye kadar numaralandırılmış. Basamaklardaki verilmeyen sayıları bulunuz. Cevap. 3. Sınıf Ekoyay Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 19 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.